Türkiye'deki ele geçirmiş bu işgalci güçler ve ona nezaret edenler, adlarını koyamıyoruz çünkü bu hain, ihanet lafları falan tutmuyor artık. O kadar karmaşık <laughs> ilişkiler var ki.
Evet.
Yani iki günde bir değişiyor iktidar. İstanbul'u <laughs> Haçlı isyanlarında İstanbul'u onlar işgal ediyor, sonra onlar öbürleri işgal ediyor. Yani karışıyor.
Şeyi hatırlatıyor galiba daha önceki yıllarda özellikle 21 Mayıs 22 Şubat'ta sabah darbeciler radyoyu ele geçiriyorlar.
O güzel bir örnek.
Ondan sonra hükümet güçleri.
Örnek ama küçük.
Evet.
O küçük bir örnek yani. Çünkü burada çok daha hacimli bir şey var yani. Çok büyük hacimli bir şey var. Yani Türkiye, nasıl izah edeyim, yüzlerce yıl ders olarak okutulacak. Türkiye'nin şu işgal süreci normal bir işgal süreci değil. Çok okutulacak. Yani çok fazla okutulacak. Üstüne çok fazla yazılar yazılacak. Türkiye'nin bu yaşadığı 7 yıl dünyanın en ciddi okullarında temel hukuk, siyaset bilimi alanına girecek. Çünkü çok tuhaf şeyler yaşanıyor. Geçmişte olmayan bir şey. Ya içeride yaşadığın insanların hepsi ajan, yüz binlerce ajan içeriden Türkiye'yi işgal etti. Şimdi bunu başbakan söylüyor. Ya başbakan ve ekibi ajan ya öbürleri ajan. Yani en azından bunu söyle. Biz ikisinin de bu nezareti yaptığını falan söylüyoruz. Hepsi neyle meydana geldi? Büyük bir panikle meydana geldi. Biz rahat insanlarız.